İşte bakın bir önceki pozisyonda burada ekranlarınızda Güreg'e devam dedi bu pozisyonda da İlker Coşkun. Recep. Çok iyi bir pas atıyor. Gol şansı. Orta içeriye ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Okan kendi ağlarına topu gönderiyor ve 1-0 öne geçiyor. 24. dakikada Yeni Malatyaspor. Okan Alkan topu kendi ağlarına gönderiyor 1-0. Cem'le o kanadı etkili kullandı bu dakikaya kadar ev sahibi Yeni Malatyaspor. Ve Okan'ın kendi kalesine gönderdiği topla ev sahibi ekip 1-0 öne geçiyor. İşte bakın Recep'ten müthiş bir pas sağ kanada. Ortada hamle yapan Cihan var. Okan kademeye girmeye çalışıyor sol kanattan. Cem'in ortası, Okan'ın ters vuruşu. Yeni Malatyaspor 1-0 önde. İşte bakın. Gol 1-2 net pozisyon üreten Yeni Malatyaspor aynı kanattan geliştirdiği atakla golü buldu. Şimdi vuruş ve top ağlarda. Lugano ile durumu 1-1 yapıyor Sarı Lacivertliler. 25. dakika Lugano 1-1. Niang indiriyor, Lugano vuruyor ve 1-1 oluyor. Fenerbahçe bir dakika sonra karşılık veriyor ve şimdi 1-1'lik eşitlik var. İşte bakın Stoch ceza sahasında Selçuk, Niang, Lugano ve 1-1 oluyor. Gol değişik açılardan ekranlarınızda Selçuk Şahin, Mamadou Niang, Diego Lugano ve 1-1 oluyor. Dakika 25. Semih karşısında. Arkada Bülent. Daha geriye Gökhan hamle yapacak solda. Adem daha ileriye oynadı Cihan'a doğru. Ceza sahasında doğru hamle yapan Cihan. Şimdi destek bekliyor. Cihan içeri sokuldu. Ortaya Hüseyin'e. O sağ kanada. Cem gol pozisyonu. Cem vurdu, gol oldu. Cem Çetin vuruyor, gol oluyor. 72. dakika bir kez daha öne geçiyor Yeni Malatyaspor. Gol Cem Çetin. Net gol pozisyonlarını değerlendiremiyor Sarı Lacivertliler. Mesut Balkan bu pozisyonlarda gole izin vermiyor. Cem vuruyor, 2-1 oluyor. Vedat İnce Efe görüntüde. İşte gelişen atak. Hüseyin sağ kanada ceza sahasının içine Cem vuruyor. Top ağlara gidiyor. Cihan, Hüseyin ayağa kayıyor Caner'in. İçeride Caner boş durumda. Sağ kanatta ceza alanına giren Cem.